Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuna Gel kanalına hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz.
İzzet abinizle birlikte bugün yine en sevdiğiniz ve yine çok istediğiniz oyunlardan birini oynayacağız. Dark Riddle oynayacağız arkadaşlar.
Dark Riddle. Evet.
Aslında biz bundan daha önceden bir bölüm oynamıştık. Yani başlamıştık daha doğrusu ama pek yapamadık onu arkadaşlar. Şimdi görünmez modda oynayacağız değil mi İzzet?
Evet, aynen öyle.
Görünmez modda oynayıp yani bakalım. <laughs> Zor bir oyun çünkü. Dark Riddle'da adam sürekli görüyordu bizi. Diğer oynadığımız bölümde öyleydi.
Şurada ne varmış ya, bir bakalım.
Başladık değil mi bu arada?
Başladık, evet.
Evet, başlamışız arkadaşlar.
Şunu bir atayım.
Şimdiden lütfen beğenilerinizi gönderin, abone olun hemen Oyuna Gel kanalına. Çünkü daha çok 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 güzel oyunlar gelecek. O yüzden lütfen şimdiden beğenilerinizi, like'larınızı gönderin arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi ne yapıyoruz? Görünmez modda olduğumuz için çok da korkmuyoruz değil mi İzzet?
Evet, aynen öyle ama tabii görevler nedir onları bilmiyoruz.
Yani korkmaya gerek yok. Bakın buradan bir polis geçti değil mi?
Unuttuk bayağı.
Polis memur geçti bir tane.
Evet, polis geçti.
Evet, bu da herhalde sokakta neler oluyor neler bitiyor bir böyle kolaçan ediyor. Aha, burada. Ve bizi görmüyor arkadaşlar. Dibindeyiz ya. Dibine kadar gelmişiz. Bizi görmüyorsun. Evet, çok güzel. Bu şekilde oynanır arkadaşlar.
<laughs>
Vallahi iyi oldu böyle.
Bu şekilde kolay olur ya aslında o kadar. Ama görevler var.
Aa, ama böyle görevler ne şimdi?
Görevleri bilmek lazım.
Şimdi bu oyunun çok fazla içeriğini ben bilmiyorum. Görevlerimiz ne? Ne yapacağız?
Şimdi bak ben sana göstereyim onu önce.
Bir anahtar aldık.
Şuraya da açalım. Bizim için önemli olan burası. Bu kapı. Bu kapıdan aşağı ineceğiz. Bodrum'dan aşağı ineceğiz ama buradaki şifreyi bizim bulmamız lazım.
Bodrum katı varmış arkadaşlar.
Evet.
Bodrum katına ineceğiz ama şifreyle kilitlenmiş orası.
Evet. Şimdi bizim o şifreyi bulmamız lazım.
Oo. Acaba nerede o şifre?
Acaba nerede? Şimdi öncelikli olarak ilk görevimiz nedir? Şöyle bir burası da evet bakıyorum.
İlk görev neymiş? Böyle bir her tarafa bak sen önce İzzet iyice. Bakın hemen evin içine girdi o da, gördünüz mü? Yani görünmez modda olmasak arkadaşlar şimdiden bizi yakalamıştı.
Evet. Evet.
Kim bilir bize ne işkenceler yapmıştı.
Çok da hızlı. Evet, ilk kapıyı açtık şu an. Ne diyor? Bakır anahtarı bulduk. Açtık. Tamam.
Bakır anahtar. Nereye açtık biz bakır anahtarla?
Bu anahtarla açtık işte gönül.
Nereye açtık İzzet?
Kapıyı açtık.
Normal. Bu kapıyı mı?
Normal bahçe kapısını açtık.
Ha, bahçe kapısının açtık.
Evet.
Tamam.
Şimdi şurası için bize bir anahtar daha gerekiyor.
Oo, bu oyunda arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şu kapıyı açmamız lazım. Bu kapı için bir tane silah gerekiyor.
Silah.
Tabii tabii silah lazım.
Oo.
Şimdi bakacağız şöyle.
Bu ne?
Bu bilmiyorum bu.
Bu ne acaba arkadaşlar?
Bunu açamıyoruz. Evet. Şimdi şöyle bakalım etrafa. Bak burada bir anahtar daha var.
Evet, sarı bir... Aa, bence o az önceki şeyin sarı ya bu da. O kilit de sarıydı ya İzzet.
Evet, evet.
Orası olabilir. Bak az önce...
O zaman oraya gidelim. Onu bir açalım.
Evet arkadaşlar, bir tane sarı anahtar bulduk. Bence sarı kilit olan yerin anahtarı bu. Şurası. Şurayı kastetmiştim arkadaşlar.
Evet. Bir tane pilimiz var.
Evet ve ne var?
Bu silah için geçerli.
Bak bir anahtar daha.
Evet, bir anahtar daha var. Bu anahtarı.
Arkadaşlar ne kadar kolay Anahtarları yaşasın. Vallahi.
Çok kolay mı buluyoruz?
Evet. <laughs> Bir sürü anahtar bulduk arkadaşlar bir seferde ya. Ne kadar güzel oldu.
Şimdi yukarıya çıkalım. Burada böyle çok gizemli bir yer kalmadı.
Aa, yukarıya çıkıyoruz.
Yukarıya bakıyoruz. Yukarıda.
Wow İzzet, bu işte iyi gibi görünüyorsun. Tıkır tıkır gidiyorsun.
Bakalım şurayı açabiliyor muyuz? Evet, burayı da açtı.
Açar bence. Evet. Burası ne?
Bakalım burada ne varmış?
O yerde çukur bir şey mi?
Elma. Yok, kutu var orada.
Ha, ben orayı boşluk zannettim.
Çok gerekli değil. Evet, şurası kilitli. Burada herhalde altın renginde bir anahtar gerekiyor.
Kilitli. Kilitli. Az önceki anahtar olur o zaman.
Yok, Gönül, o olmaz. Bakayım.
Bir dene, bence olabilir.
Yok.
Sarıyı bir denesene. Sarı anahtarı bir deneme.
Tamam. Bu sarı değil bence. Au, bak bak bak.
Bir denemeliyiz bence. Denemekten zarar gelmez.
Açar mı diyorsun?
Arkadaşlar açabilir.
Yok.
Daha öbürünü dene. Demek ki bu katın anahtarları farklı demek ki arkadaşlar. Burası da büyük bir ev yine.
O zaman bir üst kata daha çıkalım. Bir üst katta ne varmış?
Çatı katı o zaman. Çatı.
Ben niye böyle uzak şey yapıyorum ki? Yani şöyle.
Burası çatı değil mi?
Burası çatı katı.
Tavan arası.
Tavan arası.
Ama bayağı da büyük geniş bir tavan arasıymış.
Ne varmış buralarda çok merak ediyorum ben şimdi.
Evet, şimdi buralara bakalım arkadaşlar.
Evet, bakıyoruz.
Şimdi görünmez modda bir oynayalım arkadaşlar biz bu oyunu. Belki diğer bölümlerini normal modda oynarız değil mi İzzet? Bir bakalım, elimiz bir alışsın iyice.
Öyle mi diyorsun?
Bence de yani İzzet, yani bakalım.
Şunu alalım. Şurayı bir kıralım Gönül.
Bence arkadaşlar bravo.
Kırdık.
Bence sizin aranızda da bu oyunu görünmez modda oynayan birçok arkadaşımız vardır. Daha kolay oluyor değil mi arkadaşlar?
Şurayı da kıralım. Hop, kırdık. Evet, bakıyoruz şimdi.
Evet.
Oo, başarının kilidi açıldı diyor.
Nerenin kilidi açıldı?
Başarı herhalde.
Ha tamam.
Başardık. Bu odaya bakıyoruz şimdi. Odada neler var, neler yok. Alabileceğimiz bir şeyler var mı?
Vallahi neler var neler var. Bakalım bu ne?
Şu ne?
Ha, bu şey mi acaba İzzet? Uzaya böyle roket fırlatıyoruz değil mi arkadaşlar?
Allah Allah, öyle bir şey mi?
Oyuncak.
Bu kalsın şimdilik.
Tabii tabii oyuncak işte ya.
Bu bize lazım değil.
Oyuncak.
Neye bakıyoruz? Ha, burada bir dakika, şu anahtarı şöyle yapabilir miyiz? Dur bakalım. Açabilir miyiz? Aa, açtı.
Aa, bu anahtar burayı açtı, bravo.
Aa, evet, çok şaşırtıcı.
Yine aynı yere geldik ama. Aynı yere geldik, evet.
Yine aynı yere gel. Şimdi şuradan bir dakika. Tekrar şöyle bir gidelim. Gönül.
Çatıya çıktık. İyice çıkıyoruz arkadaşlar.
Çatıdan aşağı indik şimdi.
Ha.
Arka tarafta merdivenli bir bölüm var. Ha, şu bölüme bir bakalım.
Evet buradan. Balkon. Aa, burayı nasıl açacağız? Gri bir anahtar vardı sende İzzet.
Evet evet, bir deneyelim onunla Gönül.
Olabilir mi acaba? Gri.
Evet.
Gri bir anahtar. Burayı açar mı acaba?
Şu mu? Evet, açtı.
Açtı. Kapı açıldı mı şimdi? Wow, bravo ya. Bence bu kolay oldu ya arkadaşlar.
Aa, sarı anahtarı bulduk.
Aha! Sarı anahtar. Aç bütün kapıları.
Bu kilitli.
Aha da açamadık. Bu anahtar o anahtar değilmiş arkadaşlar. Hayallerimiz değil İzzet, değil. Bütün anahtarları deniyoruz ama olmadı. Demek ki başka bir sarı.
Ha, bu arkada. Hayır hayır. Bu normal kilitli değil Gönül. Yani anahtarı gerek olan bir şey değil. Sürgülü yer orası.
Ha, o zaman şeyle bakır anahtarla açacağız o zaman.
Tamam, neyse, biz asıl önemli olan... Aynen, biz asıl önemli olan...
Ah! Dark Riddle arkadaşlar! Dark Riddle!
Ay, bakayım bir.
Aa, Dark Riddle burada! Dark Riddle!
Evet.
Bizi görmüyor ama arkadaşlar.
Şimdi buradan sarı anahtar olan, biz burayı ne yaptık?
<laughs> Orayı açmıştık.
Tamam. Sarı anahtar olan yer neredeydi? Üst katta mıydı? Üst kata çıkacağız.
Evet evet, üst kattaydı da.
Evet, üst kata. Bu kapıları kapatmış. Biz açtık ya kapıları yönü.
Aa, bir de girip tekrar kapatıyor mu kapıları?
Aynen aynen.
Oo arkadaşlar.
Dur dur dur. Ne yaptık biz?
Görüyor musunuz? O zaman anahtarları kaybetmeyeceğiz demek ki.
Evet. Bak.
Sürekli kapılar kapanabilir.
Ha, burayı açamıyoruz.
Buraya başka bir anahtar gerek.
Neyse zaten arka taraf. Biz burada ne yapacağız başka? Şurada.
Var ya, bütün çekmecelere falan bakman lazım. Sen bazı yerlere atlıyorsun gibi geliyor İzzet. Bütün çekmecelere bak.
Burası da kilitli.
Açmadığımız başka bir yer kaldı mı ya? Sarı kapılardan başka.
Kaldı olabilir Gönül.
Bu ne, bu ne?
Aa, bir dakika.
Burası kalmış.
Sarı anahtar için bir dakika bakalım bir.
Evet.
Ne diyor?
Evet.
Altın kilidi aç diyor. Altın kilit nerede?
Altın kilidi açmak için ama...
Altın kilit anahtarı bulduk. Altın kilit nerede acaba?
Altın ki şifreli olan yer olmasın İzzet.
Evet.
Bodrum katına inen yer olmasın İzzet.
O olabilir de Gönül.
Aa, bir git bakalım oraya İzzet.
Onun için
Arkadaşlar neresi acaba?
bence orası değil.
Ay, önümüze çıktı.
Ay.
Terbiyesiz adam. İçimizden geçti gitti ya.
Evet, dur bakalım bir altın anahtar için bir yer var mı burada?
O nasıl bir şeydi? Mutfağa geldi. Ay, yakalanmıştık az daha var ya, şey olmasaydık, görünmez olmasaydık arkadaşlar. Vallahi yakalanırdık.
Bir silah aldık mı ya? Silah milah aldık mı?
Almadın sen.
Hiçbir şey almamışız.
Almadın. Almadın.
Altın anahtarın olduğu yerde silah.
Bence burası olabilir.
Efendim?
O silahı alıp bu kapıyı açacaksın. Belki bu kapının arkasında olabilir.
Gümüş kart lazım diyor buna.
Gümüş kart ne ya?
Bak.
Gümüş kart ne arkadaşlar?
Ya gümüş kart bulacağız.
Bak o çekmecelere niye bakmıyorsun, alttaki dolaplara?
Hangi dolap?
Şurada altta dolaplar var. Baksana buralara İzzet.
Burası açılmıyor ki Gönül.
Açılmıyor mu?
Açılsa açacağım ben.
Ha. Ay arkadaşlar o zaman.
Evet, şu altın anahtar için kullanabileceğimiz yer neresi var?
Ay orada yine Dark Riddle.
Ay, içim tuhaf oluyor yalnız böyle görünce Dark Riddle'ı.
Dışarı gitti. Git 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 git. Evet ya. Ya böyle kabadayı kabadayı yürüyor arkadaşlar.
Dark Riddle.
Omuzlarını şöyle şöyle yapa yapa.
Evet, buraya da bakıyoruz. Tek... Aa, şoklandık. Şoklandık arkadaşlar.
Aa, bu ne ya? Ne şoku ya? Aa, o yerde bir şey vardı.
Şok, şok, şok. Evet, aynen öyle.
O bize şimdi şok mu veriyor? Ama arkadaşlar böyle bir durumda biz nasıl oynayalım şimdi?
Evet, bize şok veriyor.
Görünmez modda oynamak yani bence çok mantıklı değil mi? Gelip bizi yakalayacaktı. Habire bizi şoklayacaktı, şoklayacaktı.
Orada. Tamam, şu odalara tek tek bir bakalım mı Gönül?
Ya o zemin biraz farklı gibi ya. Ha.
Biraz böyle ama be, şuralar olabilir mi acaba?
Vallahi arkadaşlar şimdi
Şuradan burayı açmışız. Bir dakika.
açtık da burada bak ben şu elmaları yerinden oynatamıyoruz. Her şeyi yerinden oynatman lazım. Bak altlardan gizli bir şeyler çıkabilir.
Nereden?
Bak şeye bak şimdi şurada bak şu o mesela o roketin olduğu yere git bakalım. O çekmeceler dolaplar açılmıyor mu? Roketi al.
Açılmıyor.
Roketi al İzzet. Neden burada bırakıyorsun bu roketi? Bunun bir parçası eksik gibi geliyor bana. Değil mi arkadaşlar?
Bir dakika.
Roketin bence bir parçası eksik gibi geliyor İzzet.
O zaman roketin diğer parçasını mı tamamlayacağız?
Evet, üstündeki baksana o yarım bir roket. Oyuncak üstteki o sivri olan o.
Ha, eksik parça bulmanız gerekiyor diyor.
Heh, gördün mü? Burun kısmı eksik, onu bulacağız. Onu bulup birleştireceğiz.
Ama onu... Bir dakika o zaman.
Bence onu alt kattan bir yerden bulabiliriz gibi geliyor.
Bir üst kata daha... Dur bakalım şurada ne varmış. Bir üst kata daha bakalım. Üst kattan sonra alt kata bakarız, tamam mı? Dur bakalım.
Zaten o roketi birleştirince ne olacak onu da bilmiyorum da işte arkadaşlar.
İşte ben de bilmiyorum neler olacak.
Ne olacak acaba?
Şurada neler varmış?
Bak orada sanki bir şeyler vardı cam kenarında ya. Aa, burada ne var?
Burada açamıyorsun. Hayır.
Şu şey var ya. Teleskop var ya, teleskop. Şurada bak cam kenarında bir şeyler yok mu? Cam kenarında roket parçası değil mi şu?
Toplas.
İşte roketin parçası be İzzet.
Aa evet.
Üst kısmı işte. Ay görüyorum yani. Önünden geçip gidiyorsun İzzet.
Sana bravo, şey de var burada.
Ha? O da kilidi açacak o zaman bence.
Aa. Ya harikasın ya.
Ay her şey, ben diyorum ki hiçbir şey atlama değil mi arkadaşlar? Ben olmasam ya iyi ki ben varım ya.
Her şeyi ben mi çözeceğim her şeyi diyorsun.
Allah'ım yarabbim iyi ki varım ya. Kendimle <laughs> açtın mı?
Aa burayı da açtık Gönül. Ama burası aynı yere çıktı.
Nereye açtın? O kilit olan yeri mi açtın?
Evet.
Şu roketi tamamladın mı?
Yok tamamlamadım. Bir dakika dur. Burada ne var?
<gasps> Allah'ım.
Abi şuradan şöyle gidiyoruz.
Tavanda bir şey gördüm sanki. Lamba mıydı acaba?
Tavanda ne gördün? Heh, bir dakika.
Lambaydı herhalde.
Roket buradaydı Gönül.
Evet evet. Evet, roketimizi mi aldı yoksa?
Neredeydi? Hayır hayır, roketi de aldık.
Ha tamam, şunu bir tamamla bakalım ne olacak ya?
Roketi inşa etmek lazım. Dur o zaman şunu atalım.
Tamam işte inşa etmek demek.
Tamam mı? Roketi alalım.
Evet.
Aldık roketi. İnşa edeceğiz zaten. Ha.
Orada birleştireceksin. Burada birleştir bakalım.
Ha evet.
Oldu. Şimdi ne olacak?
O ne ya?
Aa bakın bir oda açıldı arkadaşlar.
Burada ne var? Ne çıktı?
İzzet nasıl bir odaymış? Biz bu odayı... Aa!
Bakalım bir. Burada ne var?
Böyle bir odası varmış bu adamın.
Dıt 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 dıt.
Bu adam ne yapıyor ya?
Ama ne işe yarıyor ki bu? Ne şeyi var ki bunun ya?
Ya arkadaşlar bu Dark Riddle bilim adamı falan mı acaba? Ya da bir uzaylı mı acaba?
Gönül açtık.
Ne bileyim ben İzzet, baksana odadan neler çıktı ya. Ya odaya iyice baktım, iyice araştır o odayı. Bir şeyler vardır orada.
Bizim silah bulmamız lazım Gönül.
Silah bence o odadadır.
Bu odada mıdır?
Bence buradadır İzzet.
Bu odada mıdır?
Nerede olacak ki?
Dıdır dıdır. Burada silah nerede ya?
Şurada ne var?
Bakayım. Uçacak mıyız? Ne yapacağız?
Dön bakalım şöyle, dön dön dön. Etrafa bak, çekmece mekmece, dolap molap.
Burada herhalde bize böyle bir şey veriyor. Mesaj veriyor.
Düğmelere falan. Düğmelere falan basabiliyor musun?
Yok, hiçbir şeye basamıyorsun. Bakayım bir basabiliyor muyuz? Yok, aktif değil maalesef. Şimdi dur Gönül bir dakika.
Peki odaları açtık arkadaşlar.
Bir dakika üst kata tekrar bir çıkalım.
Bayağı bir oda açtık ama çatı katına mı?
Dur bak. Çatı katı çıkalım.
Yine çatı katına çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım orada.
Bir şey merak ettim ben.
Teleskopla bir bakalım mı ya? Belki teleskop bize bir şey gösterir. Bir bakalım, teleskoptan bakabiliyor muyuz?
Teleskoptan bakamayız ya. Bakayım bir.
Neden bakamayız İzzet? Her şey imkansız senin için ya.
Bakayım. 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 Bakabiliyor muyuz?
Şu dünyada senin için her şey imkansız mı İzzet ya?
Tamam. Aa, bakayım. Olmuyor işte.
E tamam olmuyorsa şurada başka bir şey görüyorum sanki bak köşede. O ne? Kırmızı bir şey var orada. O ne?
Elma.
Elmayı al, belki o elma gerçek bir elma değildir.
Ya elma, bunu camları kırmak için kullanıyoruz.
At onu kafasına o zaman.
Bir dakika dur.
Dark Riddle'ın kafasına.
Aa, buralarda böyle enteresan.
Nereye geldik ya? Çatıda ne işimiz var?
Ha bu bizim dediğimiz yer.
Oo, her taraf demir parmaklıklarla arkadaşlar korunuyor dışarıdan.
Burayı kırmış mıyız?
Ama biz ne yaptık?
Burayı.
Girdik içeriye.
Evet, burayı kırdık.
Bence daha çatıya çık, daha yukarıya çık, daha yukarıya çık, daha yukarıya çık.
Burayı kırdık. Burayı da kırdık.
Daha yukarıya çık.
Daha yukarı mı? Daha yukarı yok ki.
Daha yukarıya çıkamıyoruz bacaların olduğu yere. Ya İzzet bence o elmayı Dark Riddle gördüğümüz zaman kafasına fırlatalım arkadaşlar.
Fırlatalım.
Arkadaşlar açmadığımız bir oda kaldı mı ya?
Aa Gönül burada. Aa bu var Gönül.
Ne var orada bakayım? Ana bir kilit daha bulduk. Ne kadar çok kilit var bu evde ya.
Aa, onu şimdi ne sarı anahtar lazım o zaman.
Sen bunu gördün mü ya?
Ne bileyim ben burayı hiç fark etmedim vallahi.
Ben de fark etmedim.
Açıyor mu? Aa, açtı. Acaba burada ne var? Bu ne?
Silah.
Silah mı? O nasıl silah ya?
Silah.
Dikiş makinesine benzettim vallahi arkadaşlar.
Pilimiz de var. Gönül, bölümün sonuna geliyoruz.
Gerçekten bitiyor mu? Bu kadar kolay mı oldu?
Evet.
Ne yapacağız şimdi silahla bakalım?
Evet. Ne yapacağız göreceksin şimdi.
Aa, burayı da açtık.
Burayı da açtık.
Arkadaşlar bütün kapıları açtık.
Oo, burası çok güzel. Burayı da açalım. Burayı da açtık.
Burayı da açıyoruz.
Aşağı iniyoruz şimdi.
Aşağı iniyoruz şimdi. Ne yapacağız bakalım aşağıda?
Aşağı iniyoruz. Şuradan inelim mi Gönül şömineden?
Şimdi merak ettim.
Şömineden indik.
İyi, iyi, nasıl olsa yanmıyor. Evet, evet, evet. Şimdi silahı ne yapacağız? O silah bizim ne işimize yarayacak? Ha, şey mi?
Bak şimdi. Bak şimdi.
Ay geldi, geldi, geldi.
Aa!
Ay bize çarptı arkadaşlar.
Evet, ben de çok korktum.
Ay iyi ki de görünmezmişiz ya.
Evet, buradan Gönül nereye gidiyoruz biliyor musun?
Ay vallahi. Bilmiyorum İzzet, nereye gidiyoruz?
Şuraya gidiyoruz ve silahla burayı vuracağız.
Ha, burasıydı. Doğru, doğru, doğru.
Evet.
Ay bu kapının arkasında ne var çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ateş ettim ve girdik içeriye.
Bakalım ne çıktı burada? Ne var? Oo, kontrol odası gibi bir şey burası.
Burada kartı Gönül, kartı bulduk.
Açabileceğiz mi şimdi orayı?
Evet.
Bodrum katını. İniyor muyuz bodrum katına?
Evet. Evet.
Allah'ım!
Bölümün sonu geldi.
Böyle içinde ne var göremeyecek miyiz bodrumda?
İçinde ne var istersen görebiliriz.
Bir görelim ya.
İstersen ikinci bölümde oynayalım.
Bir görelim ya. Arkadaşlar merak ettim. Şifre neymiş?
30
3895. 3895 arkadaşlar. 3895. Yes be. Yes be arkadaşlar. Vallahi güzel oldu. Bodrum katına girdik arkadaşlar, girdik.
girdik. Harika.
Bu oyunu görünmez modda oynayın arkadaşlar.
Süper.
Vallahi <laughs> görünmez modda oynayın. Tıkır tıkır gidersiniz vallahi. Evet ama normal modda oynamamızı istiyorsanız yorumlarımıza yazın. Lütfen hemen beğenilerinizi de gönderin. Normal modda da İzzet abinizi biraz zorlar ama yapacak bir şey yok. Siz istiyorsanız oynayalım.
İkinci bölüm oynamak istiyor musun Gönül?
İstiyorum İzzet. Oynayalım ya.
İstiyor musun? Oynayalım.
Biraz bakınalım.
Hadi bak.
Bir yani görünmez moddayız nasıl olsa. En azından.
Biri bodruma girdi. Acaba benden mi bahsediyor?
Oo, yani arkadaşlar bu ev bu kadar büyük mü ya?
Gönül, şimdi burada kartlar var.
Bu ne? Bu ne? Ay bunu şey zannettim, uzay gemisi zannettim.
Bak şimdi burada kartlar var. Bu kartları önce alacağız. Bu kartlar bize lazım çünkü.
Kartuş gibi bir şey bunlar.
Evet, bunlar kartuş. Ay.
Ama bunlar bence, bunlar ne biliyor musunuz? İlk aklıma gelen şey ne oldu biliyor musunuz? Böyle hani bu böyle bilim adamı falan gibi hissediyorum ya. Bence bu bir uzay gemisi var bu Dark Riddle'ın arkadaşlar.
Evet. Allah Allah.
Bence ben öyle hissettim. Bakar mısınız şu ortama? Burası bodrum, bir bodrum böyle mi olur arkadaşlar?
Şu kapılı bak, bir tane yeşil kapı şeyimiz var.
Adam burayı ne şeye çevirmiş ya.
Ne deniyor buna işte?
Bir gemisi var bunun bence arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum ve o gemiyi en sonunda çalıştıracağız ve uzaya gideceğiz.
Gönül, şimdi burada bazı kapılar var. Bak mesela şu kapı var. Görüyor musun şu kapıyı? Şu kapıdan gireceğiz.
Evet.
Başka bir kapı daha açılıyor. Şurada da bir tane şifre var. Bu şifre aklımızda olsun.
Nerede şifre?
6090.
6090.
Tamam. Şimdi maviyi kullanıyoruz.
Ha.
Kullanalım mı maviyi?
Mavi hangisi? Mavi aldık mı biz?
Mavi nerede?
Mavi kartuş.
Aa, maviyi düşürdük mü biz?
Aa.
Aa, burada Gönül.
Tamam. Ha, bunları burada kullanacağız yani.
Atma. Ya şunu atalım. At.
Bu kartuşları burada kullanacağız yani.
Artık kartuş. Evet, kartuş diyelim.
Arkadaşlar güzel bir oyun. Ben çok merak etmeye başladım. Devamını sürükleyici yani.
Şunu da at.
O yüzden evet.
Şunu da at. O zaman bunu buraya koy. Tamam.
Biz kartuşlarla uğraşırken beğeni gönderin arkadaşlar bize.
Mavi. Evet, mavi kartuşu şu an. Kaçtı şifre?
Kullanıyoruz.
Şifre kaçtı?
Ay unuttum. Vallahi unuttum İzzet. 60-90'mış bu mu?
60-90. Evet.
60-90 hemen unutuyorum ya.
Evet, şu an mavi kart lazım dedi ve açtık.
Açtık. Açtık. Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var?
Gönül içeri girelim bakalım.
Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Vallahi da bu bilim adamı.
Oo.
Vallahi bu bir şeyler karıştırıyor.
Bir şey yanıyor, bir şey sönüyor.
Orada ne var?
Sinyaller geliyor. Bak şurada şu bölümü almamız lazım. Bölüm sonunu bulabilmemiz için şunu almamız lazım.
Oo. Ne var ki orada? Görmedim ki ben. Ne var?
Neydi Gönül? Şifre neydi? Sen boş ver.
60-95 miydi? 60-90 mıydı? Bir şeydi ya.
Abi kaç değil?
60 60 90.
60-99.
Yok 60-90 ya.
60-90.
Ha?
Yes! Harikasın ya.
Çok yaşlandı arkadaşlar İzzet abiniz, hatırlayamıyor hiçbir şey. Ben gene iyiyim yani.
Oo, dondurdu bizi.
Nasıl yani? Ne dondurdu bizi?
Makine dondurdu. Bu makineden kurtulmamız lazım.
Aa, şokladı mı yine bizi ya?
Şokladı bak. Bak görüyor musun?
Ne yapacağız biz şimdi?
Ben biliyorum nasıl olacağını. Aa, yine dondurdu bizi.
Aa, yine donduk. Ay burası çok gizemli bir yer ya.
Evet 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 evet.
Ama çok severim arkadaşlar ben böyle şeyleri valla.
Kaçmamız lazım.
Bilim kurgu filmlerine bayılırım arkadaşlar. Şimdi bu benim çok ilgimi çekti. Vallahi ne var ne yok hepsini merak ediyorum, görmek istiyorum.
Ay şurada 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 şurada.
Ne var orada ya, şurada şurada diyorsun.
Bunu durdurmamız lazım.
Neyi durduracağız ya?
Bu bize dondurucu atan, ışın atanı durdurmamız lazım.
Şu ortadaki zımbırtıyı mı diyorsun?
Şu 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 şu.
Hangisi? Bunu nasıl durduracağız?
Aa evet.
Durdurduk mu? Ama yine dondurdu.
Aa, yok tamam.
Yine durdurduk mu yani?
Tamam dur. Durdurduk evet.
Heh, oh, o zaman tamam.
Artık atamaz.
Ha, Karlar ülkesi mi?
Atamaz artık evet.
Karlar ülkesi gibi donduruyor bizi arkadaşlar.
Şimdi gönül bir de yeşil kart lazım biliyorsun.
Yeşil almıştın, almıştın. Bir kapı daha açıyoruz yani.
Evet yeşil almıştım. Evet yeşili aldım.
Evet, bir kapı daha açıyoruz arkadaşlar. Ve açtık.
Evet bir kapı daha açtı.
Evet, ana burada ne var böyle?
Gönül.
Allah! Bu ne yapmış bu adam?
Gönül şimdi bizim biraz önce bir asansör gibi bir yer vardı hatırlarsan. Elektrik melektrik var. Oradaki malzemeler lazım dedim sana. Hatırlıyor musun?
Asansör müydü orası? Orayı hatırlıyor musun? Orası asansör müydü?
Asansör gibi bir şeydi herhalde. Tamam şimdi oraya bizim oraya girmemiz lazım.
Ha, tamam, bence orası farklı bir giriş.
Oraya girmek için de
İzzet oraya girme, oraya girersek biz çarpılırız ya.
tamam işte burada 15 saniyeliğine silahla vurmamız lazım ama pil lazım şimdi.
Bir şeyler. Allah bizi çarpar.
Pilimiz yok.
Aa, pili nereden bulacağız?
Pil bulmamız lazım. Etrafta, yerde, sağda, solda.
Böyle bir yerde, böyle bir ortamda eğer pil yoksa arkadaşlar arkana bakmadan çık git, buraları terk et. Şöyle bir ortamda pil olmaz mı ya?
Var mı yok mu bakalım.
Vardır İzzet yani.
Vardır, bence de vardır pil.
Kendimi uzayda hissediyorum arkadaşlar. Şu anda ben dünyada değilim.
Aa elma var bizim aklımda.
Uzaydayım. Öyle bir ortam burası.
O zaman çıkalım başka bir yere bakalım.
Vallahi uzay ortamındayız şu anda.
Gönül şu an bak şurasından bahsediyorum, gördün mü?
Tamam, burası asansör mü ya?
Ya asansör gibi bir yer.
Orası ne öyle? Vallahi çarpılırız ya.
Gönül pil bakacağız.
Anamızdan doğduğumuza pişman oluruz.
Dolaplara bakacağız. Dolaplar varsa. Şu dolap.
Evet arkadaşlar, beğeni gönderin hemen. Beğeni, beğeni, beğeni istiyorum. Like. İzzet abiniz iyi gidiyor, görüyorsunuz.
Aa pil yok. Pil yok. Pil yok.
Neden iyi gidiyor? Çünkü görünmez modda oynuyoruz. <laughs> Hiç de havalara girme Görünmez modumuz.
Aa, pil bulduk.
Aha da pil bulduk.
Ama Gönül doğru söylüyorsun da şimdi ben bir şey diyeceğim sana.
Ne diyeceğim, ne diyeceğim?
Lütfen birbirimizi kandırmayalım.
Hemen kendimi... Evet, ne diyeceğim? Söyle bakayım.
Görünmez mod olsa bile ben yine oynuyorum şu an.
Tıkır tıkır oynuyor ama değil mi arkadaş? Her şeyi bak, vallahi eliyle koymuş gibi buluyor yani. Yoksa sen bu oyunu inceledin mi daha önce?
Yok bak.
Bilmiyorum, aklıma yani değişik şeyler geliyor.
Bak şimdi. Bak şimdi buradan hemen girip
Pilleri bulduk. 2 tane pil bulduk.
Gönül şimdi hemen hızlı olmamız lazım.
Evet. Şimdi bakalım. Vallahi benim kafam çok karışıyor. İzzet abiniz.
Bak 15 saniye vaktimiz var.
Ne yapacağız? 15 saniye oraya mı gitmemiz lazım?
Dur. Uygun aleti bulmalıyım diyorsun.
Arkadaşlar 15 saniyede o elektrik çarpılacağımız kapıya gitmemiz lazım ve oradan geçmemiz lazım.
Dur. Olmadı. 15 saniye çabuk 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 koş koş koş.
Koş! Koş, ben gördüm, kapı nerede? Kafam karıştı. Sen nasıl buluyorsun yönünü ya?
Çabuk çabuk.
Arkadaşlar nerede olduğumuzu nasıl buluyor? Nasıl görüyor? Nasıl unutmuyor? Vallahi benim beynim döndü.
Aa, girdik. Evet.
Girdik mi?
Aldık bunu.
Ya bu ne ki? Bu bir şeyin, bu bir vana kapağı şeyi gibi bir şey.
Şunu da aldık. Gönül bu bizim. Aa, yine oldu.
Ah!
Ne yapacağız şimdi?
Hadi bakalım. Belki başka bir çıkış vardır.
Hiç korkma. Hiç korkma. 15 saniye doldurdu burayı.
Ha, öyle mi yaptı?
Tamam şimdi Gönül.
Ha.
Bunu aldık. <laughs> Bunu da aldık.
Kafam döndü arkadaşlar. Beynim döndü. Nasıl oynuyorsun sen bunu ya?
Şimdi şurada şimdi bizim portalı açmamız için bir de Dark Riddle'ın 3.
Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
bölümü var arkadaşlar. 3.
Evet.
bölümüne geçiş yapabilmemiz için şu almış olduğumuz zımbırtıyı biraz böyle parlak hale getireceğiz.
Evet. O şey ya. Kanca gibi bir şey ya. Böyle fırlatıyorsun gibi galiba.
Kanca gibi bir şey, evet. Şimdi bak.
Parlak hali mi getireceğiz?
Evet bak şimdi bak. Bak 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 bak.
Bakıyorum. Vallahi arkadaşlar iyi bakın. İzzet abiniz <laughs> muhteşem şeyler yapıyor.
Bak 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 bak. Bak görüyorsun bak şu an.
Bakıyoruz. Evet. Evet. Ne oluyor?
Evet.
Ne oluyor ya?
No, nasıl oluyor o? Şeyli oluyor. Efsunlu bir şey oluyor.
Allah Allah. Elini çek bakayım. Efsunlu efsunlu.
Ama videonun sonunda yani finalde bu bize lazım olacak.
Evet.
Bak bu oldu.
Ha öyle mi? Evet.
Şimdi kolu çekiyoruz.
Evet. Çektik.
Çek bakayım.
Çektik kolu. Ne oldu ya?
Ve aktif edilmiş Laksiyan anahtarı diyor.
Aa böyle.
Bak gördün mü?
Tamam. Ben de zannettim şu arka tuttuğumuz yer falan böyle parlayacak.
Evet.
Bu ışın mışın.
Şu Gönül şu kapı açılmıyor. Neden?
Neden?
Çünkü yukarıda bir kol var.
Bana sorma İzzet, ben bilmiyorum neden falan.
O kolu açmamız lazım.
Ben kafam karıştı ya.
Burada da bir varyant olması lazım.
Bütün düğmelere basın arkadaşlar.
Yani ha kapı açık.
Bütün kolları kaldırın indirin, böyle bir <laughs> her şeyi deneyin yani.
Şöyle yapayım da. Heh.
Ben olsam öyle yapardım.
Evet kapı açıldı mı? Evet kapı açıldı.
Allah Allah.
Finale doğru gidiyoruz Gönül.
Vallahi de. Yemin et.
Evet. Evet.
Vallahi mı? Allah'ım yarabbim.
Aa burada su var. Bu suyu bizim bir şekilde boşaltmamız lazım.
Aa. Bu suyun burada ne işi var ya? Bodrum'u su basmış arkadaşlar.
O yüzden elimizdeki vanayla bu suya buraya geldiğimiz zaman
Aa. Ha, ben dedim zaten bu vana değil mi? Vana şey neydi kapağım da ne işte bir şey zımbırtısı işte. Yani. Vallahi su gitti. Vallahi su gitti arkadaşlar. Yemin ediyorum suyu gördüm giderken.
Gitti mi? Hani gitmedi. Aa vallahi gidiyormuş. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Finale gidiyoruz arkadaşlar.
Finale gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar ne kadar hızlı bir şekilde biz iki bölüm oynadık ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. İzzet abinizin oynadığı Oyuna Gel kanalındaki oyun videolarını izleyin arkadaşlar. İzzet abiniz süper oynuyor. Bu oyunlarda İzzet abiniz süper.
Evet.
Ben size söyleyeyim.
Bak geldik şimdi Gönül buraya.
Arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Oyuna Gel İzzet abimiz var bizim. Vallahi süper oyunlar oynuyor, başarıyor.
Gönül.
Vallahi tavsiye edin yani.
Lütfen oyuna konsantre olur musun? Lütfen oyuna konsantre olur musun?
Like gönderin arkadaşlar. İzzet abinize like gönderin.
Bunu da açıyoruz. Evet, finale gidiyoruz.
Konsantre sen ol, bana ne? <laughs>
Finale gidiyoruz şu an.
Aa, gidiyoruz arkadaşlar. Final. Final neredesin final? Hani burası mı?
Ah, portalı gördün mü?
Bu ne? Aha, geçit.
İşte bu portal.
Bir geçit bulduk.
Evet.
Buradan nereye gideceğiz?
Bilmiyorum vallahi. O diğer bölümde geçerli. Bakalım şimdi asansörü çağıralım biz şeyi.
Aa. Ay ben onu da merak ettim şimdi.
Çağıralım şöyle. Gelsin aşağıya.
Ben onu da merak ettim. O portal nereye açılıyor?
Onu da merak ettim. Oynayalım mı 3. bölümü de?
Arkadaşlar bir sonraki videomuz Dark Riddle'ın devamı olsun mu? Merak ediyor musunuz? Eğer siz de benim kadar merak ediyorsanız yorumlarda hızlı bir şekilde yazın. Ama yorumlarla birlikte lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Eğer bir sonraki videomuz Dark Riddle'ın devamı olsun istiyorsanız ben çok merak ettim portalın öbür tarafında ne var. Hemen oynayalım. İzzet abi süper oynuyor çünkü. Hemen oynayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuz Dark Riddle'ın devamı olsun. Ama isteklerinize ve beğenilerinize göre karar vereceğiz bunu. Lütfen bol bol beğeni atın. Bakalım kaç beğeni gelecek İzzet?
Bilmiyorum ben de, dur.
Eğer Dark Riddle seven arkadaşlar çok istiyordunuz. Ben yorumlarınıza bakıyorum çünkü biliyorsunuz. İletişim kuruyorum sizinle sürekli. Yani çok istediğiniz bir oyunu ben hemen fark ettim ve oynadık. Ama devamını bakalım ne kadar istiyorsunuz. Da bir görelim arkadaşlar. Ona göre. Bakın İzzet abiniz yani bilmiyorum.
Dur, nazar değdireceksin. Dur bir dakika.
Vallahi
Gönül.
maşallah.
Gönül.
Aha bir buton. Buna mı basıyoruz?
Şimdi dur.
Bu ne?
Bir tanesini koyuyoruz.
Ne?
Portala gideceğiz şimdi biraz sonra.
Kartuşu mu koyacağız bunu aldın?
Kartuş koyduk.
Aa, sen bu kartuşu nereden aldın kırmızıyı? Bunu görmedim ben. Aa arkadaşlar ben sizinle konuşurken orada kırmızı kartuş almış.
Evet. Bir de giy bakalım şunu. Evet. Gönül.
Bir şey söyleyeceğim ama benim de bildiğim bir şey sorabilir miyim?
Evet. Bir de şu. Bir dakika, finale geldik. Finalden sonra konuş.
Bekle. Benim bildiğim portallar arkadaşlar böyle ışık yansıtır böyle bir öyle olacak mı gerçekten?
Tamam olacak şimdi o. Evet bak şimdi.
Tamam o zaman.
Bak. Bak oldu.
O zaman tamam. Oldu mu? Ne oldu İzzet? Bunu ne yapacağız şimdi? Ha, bunun görevi buymuş.
O da bak gördün mü? Evet.
Aa arkadaşlar muhteşem bir oyunmuş ya.
Şimdi buna
Biz daha önce neden Dark Riddle oynamadık?
bastık.
Evet butona da bastık.
Ne? Gidiyoruz şimdi.
Ne var? Ha bakalım orası. Ha şeye mi gidiyor? Aa arkadaşlar gördünüz mü?
Ya. Aktif oldu. Ve ne oluyor şu an Gönül?
Evet ne oluyor? Öbür tarafa geçebilir miyiz?
Geçelim.
Girebilir miyiz?
Girelim mi?
Girelim mi?
Hadi giriyoruz.
Girmeyelim. Girdik mi? Ne oldu? Girdik arkadaşlar.
Portalı geçtik. Diğer tarafa bakalım. Diğer tarafta bizi ne maceralar bekliyor. Ama bir şey soracağım.
Heh.
Çok önemli bir soru arkadaşlar İzzet abinize.
Evet.
Diğer bölümde portalı geçtik. Diğer bölümde yine görünmez modda mı oynayacağız? Yoksa bence görünmez modda oynamayalım.
Vallahi siz nasıl istiyorsanız, görünmez oynamayalım diyorsanız görünmez modda, normal modda oynayacağız.
Normal mod isteyenler ve görünmez mod isteyenler, bakalım hangisi daha fazla gelecek, ona göre seçeceğiz biz de arkadaşlar. Çok güzel bir oyun.
Evet.
Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. İzzet ama bakalım normal modda bizi ne kadar zorlar.
Zorlar.
Zorlar değil mi?
Zorlanırız.
Ama arkadaşlar lütfen İzzet abinin hakkını verin.
Evet.
İzzet abinizin gerçekten oyunları sizin için araştırıyor, bakıyor, inceliyor. Çok kafa yoruyor arkadaşlar. Çok detaylara iniyor. O yüzden de beğeniyi hak ediyor. Lütfen bol bol like atın. Sizi çok seviyoruz. Oyuna Gel kanalına abone olun. Herkese tavsiye edin arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
Hoşçakalın.